Vurdum bak, kan çıktı, hasar yemedi. Fantezi yapmayacağım. Sadece küçük bir oyun okumaydı. Üç leşimi aldım. O adamda büyük ihtimal silah vardı. Lan ne yapıyordu orada? Ana yatıyormuş ha. Ben o adam orada kafasını görüyordum sadece. Burada da biri var. iki üç kişi de var. üç kişi. Lan ne oluyor? Ya önce yukarıyı temizlesem daha mantıklıydı da. Burası daha kalabalık. Arkamdan kurşun yemezsem kardeş. Ah! Buradan nasıl çıktığıma dair hiçbir fikrim yok. Helal olsun. Çocuklar çok iyi oynadı. Ee, şarjör değiştirdiğimi söyledi. Öteki adam hemen rush attı ama yan binam hala dolu. Oğlum içim diyor ki kill rekoru geliyor. Bunu dediğim zaman genelde ölüyorum. Çok kalabalık. Vektör sesi ama kill gelmedi. Bu tarafa bakmayacağım bile. Onlar bizi tanıyor, bir zarar vermez.
İşimiz çok zor. Zorlu geçiyor. Buralar kaskelek dolmayınca biraz daha zor oluyor. Hadi oradan oraya giriştik. Oraya da çıktık. Buraya nasıl gireceğiz? Yumruk falan atıyordu. Büyük ihtimalle bu da bizi tanıyor. Dediğim gibi Ghost. Büyük ihtimalle. Ok savaşları beni çok yoruyor. Rush atmamak en mantıklısı olacak ama ben dayanamıyorum. Hep bak adamlar üç dört kişi, ben rush atmaya çalışıyorum. Ha. Acele etmeyeceğim. Arkadaşını kaldırıyor şu an. Onu bekliyorum kaç dakikadır ben. Abi gireceğim. Red Zone <laughs> beni şu an ürkütüyor. Gerçekten ürkütüyor. Çok fazla geliyor. Ulan Toki atlasaydım, atlamaz olaydım dedirtecek. Ama asla demem. Böyle zorlu savaşları ben özlüyorum, seviyorum da. Onu ateş etmeyeceğim çünkü ön taraf beni tedirgin eden taraf. Önüm. Bunlara sinsice yaklaşmam lazım.
Ya. Yayından izliyorlar bak. Ben geldiğimi gördüler, döndüler bana doğru zıplıyorlar. Tamam, okey. Adamda M S var. E öldü o. Oğlum bunlar zıplıyor onlar. Abi teaming'e giriyor ya. Vurun tamam, beni vurun da bitsin bu işkence. Şuradan dolaşayım kaçayım gideyim ben uzaklara. Hiç onlara bulaşmadan. Derken. Olsun ben sizi çok iyi anlıyorum da alan geliyor ya. Ya abi böyle olmuyor işte abi, ben kaçalım şöyle bulaşmadan onlara. İlla ki bulaştıracaklar beni. Vurun da bitsin abi ya. Ha bombalıyor. Aferin size. Ha ben sizi vurmaya geliyorum sanki. Anasını sattığım yerinde ben üç kişi düşürdüm ve sizi vurmaya geldim sanki.
Ya Cihan abi ne yapıyorsun? Abi zıplıyoruz o kadar, ayıptır ya.
Ya vay anasını satayım. Gene ben ayıp yapıyorum ya.
Vurmayacaktık abi. Ne iş ettin?
Vay abi ya. Biz sanki seni öldürmeye
Vurmayacağız abi, kanımızı vurdun ya. Bu kadar da
Vallahi Cihan abi
çalıştık orada.
olmaz.
ya.
Bak gene ben suçlu oldum, görüyor musunuz? Ben yine suçluyum ama. Bak bu muhabbette ben suçluyum anasını satayım. Ulan düz koşu atsam vururum. Zaten kulübeyle aramda elli metre mesafe rushlar savaşırım. Benim amacım orayı sisleyeyim de oradan bineyim arabaya tepeye çıkayım alana girdim derdine yanarız derdinde gidiyoruz. Allah'ım ya. Bir de vıdı vıdı yapıyor. <coughs> Ayar oluyorum böyle olduğu zaman. Vursam bir dert, vurmasam bir dert. Ulan on tane yol yapıyorum ya.
Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try